Ve O da Burda'nın bu dakikalarında ikinci bölüm konuklarımız şahane. Şimdi kim karıştı oradan, niye Aşkın abi döndü şöyle anlatacağım. Şimdi benim için çok önemlisiniz, çok özelsiniz. Roberto için de eminim öyledir.
Kesinlikle.
Aşkın Tuna'yı artık tanımayan yoktur. Muhteşem sözlerin yazarı.
Hangi birini sayalım?
Hayatımız evet muhteşem yani
Hangi birini sayalım?
Evet, sözlerim tanınıyor ama beni tanımayan var.
gerçekten.
Ya çıkıyorum, bakıyorum.
Aşkın Tuna diyeyim tanırlar.
Evet.
Evet, fizik olarak tanımayabilirler, ona bir şey
Tanımayabilirler, evet.
O çünkü biraz arkada kalmayla ilgili olabilir mi?
diyemem.
Ben bunu tercih ettim ama. Yani çok yüzümü tanıtmak istemedim.
Daha çok yazılar, şiirler, sözler ön planda olsun diye.
Yani ön planda olsun istedim ve öylelikle şarkılarım, ismim gerçekten tanınıyor. Aşkın Tuna dediğim zaman bazıları hemen ya biz bu ismi tanıyorduk ama bir de özel ilgi var. Yani şarkıların kimin tarafından yazıldığını takip eden insanlar da var. Onların %90'ı biliyor zaten bizi. Onun dışında isim yabancı gelmiyor. Fakat bir iki tane şarkımızı saydığımız zaman ki devlerin aşkı büyük olur, rüyalarda buluşuruz, beraber yürüdük biz bu yollarda.
Evet.
Şimdi
Fena karıştım.
<laughs> Tunacan'dan da bahsedelim.
Asıl Tunacan'dan bahsedelim.
Asıl ondan bahsedelim.
Vallahi ben de çok mutluyum.
Ya çok mutluyum seni böyle gördüğüm için. Ben seninle nasıl tanıştım? <laughs> Sana içeride anlattım.
Vallahi ben anne karnındaymışım.
Tunacan annesinin kucağında, karnındaydı. Düşünsene.
Vallahi
İnanılmaz ve şu anda seni böyle görmek benim için ilk defa böyle bir şey. Yaşım 20 olduğu için tatlım. Aynı yaştayız seninle.
Ya.
mutlu oldum ben de sizleri gördüğüme.
<laughs> Nasıl bir matematik?
19 değil değil mi ama?
Ya ama bir şey söyleyeyim mi?
20.
Hakikaten enerjiniz muhteşem. Ki zaten dediğiniz gibi 20 yaşındayım dediniz. Ben de kesinlikle sorgulamıyorum bunu. Çünkü gerçekten o kadar genç, o kadar güzel bir enerjiniz var ki ben de çok mutlu oldum sizleri tanıdığıma. Zaten ben de dediği gibi annemin karnında aslında bu sektöre biraz giriş yapmış gibi oldum.
Evet.
Tabii ki evde böyle bir üstad olunca da şarkıya ilgi duymamak çok zordu.
Mutlaka. Büyük fırsat değil mi?
Çok büyük fırsat.
Ama bir de şu da var. Ben yine seni de takdir etmek istiyorum. Böyle olup da böyle fırsatlar olup da değerlendiremeyenler de var. Doğru değil mi?
Ya şöyle bir durum var.
Evet.
Ben normalde bir de lider ruhlu bir adamımdır. Hep şey derdim hani bir konuda en iyisi ben olmalıyım. Bizim evin en iyisi ben olmalıyım. Şimdi evde böyle bir müzik üstadı olunca hiçbir zaman bunu demeye de kalkmadım. Lise hayatımda ben ilk başta şarkıları mırıldanmaya başladım. Gittiğim konserler, yaşadığım aşk acıları olsun. Ama sonra neye çıkıyor olay? Hani misal...
Bu aşk acıları da başladı.
<laughs>
Pınar duydun mu?
<laughs> Bak bir şey söyleyeyim. Nasibe'ye pas atma. <laughs> Sonra soru olarak dönecek şu an.
Magazin yapmayacağım tek aile.
<laughs> Nasibe'ye pas atma şu an, ben söyleyeyim sana.
Hiç çok saygı duyuyorum.
Yani tehlikeli sulardasın şu an.
Ondan sonra tabii bir şey oldu. İşte yaşadıklarımdan sonra şarkı mırıldanmaya başladım. Babam dedi ki senin ne kadar güzel sesin var. Ondan sonra mesela terzi kişinin, terzi bir babanın oğlu genellikle terzi olmak ister.
Hı hı.
İşte fabrikatörün oğlu fabrikatör olmak ister. Ben ondan sonra dedim ki ben de baba mesleğinden gideceğim artık. Aldım şan eğitimlerini. Onun dışında sevgili babamla birlikte işte şarkı sözü eğitimleri almaya başladım. Ki pandemide yani 2 Temmuz itibariyle, 2 Temmuz 2020 itibariyle Suni Teneffüs şarkısıyla ilk çıkışımı yaptım.
Süper. Şurada bir duralım.
Durdum.
Burada sadece alaylı olarak aldığım bilgiler yok. Şan dersleri de aldım. Eğitimleri de aldım.
Aldım.
Doğru mu? Burası önemli bir kısım.
Hepsini aldım. Sağ olsun babam o konuda zaten beni tam olarak hazırlayana kadar çok uğraştı. <laughs> Ben de ama iyi bir öğrenciyimdir bu konuda hiç.
Ama ben, tam olarak hazır olman için daha yine de belli eğitimler alacağız.
Tabii ki.
Çünkü ben oldum hiçbir zaman olmuyor biliyorsun sanat hayatında.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hiçbir konuda. Oldum
Ya orası
Hiçbir konuda.
dememek lazım.
öyle tabii ama büyük bir genetik geçiş var bir kere.
Evet, tabii.
Senin en yadsınamayacak ve hani bence senin için en önemlisi bu zaten.
Hı hı.
Şahane bir babanın ve şahane bir annenin çocuğusun.
O çok büyük bir zaten artı benim için.
Çok önemli.
Çünkü o kadar destek oluyorlar ki her konuda çok destekler. Hani annemin eski bir spiker olması zaten diksiyon konusunda takıntılıdır. Yanlışlıkla bir laf söylerim hemen <laughs> bakışları değişir. Sevgili babamın tabii böyle bir söz üstadı olması çok büyük bir kıymet benim için.
Çok güzel Türkçe kullanıyor.
Ya ki her zaman
Hem Pınar hem benim bu arada bunu söyleyeyim size. Ben ilk programımı Pınar'dan devraldım. Yani annenden devraldım. Fakat ben o zaman hiçbir şey bilmiyordum. Pınar çok ünlü bir sunucuydu ve çok iyiydi. Hep onu seyrederek kendimi yetiştirmeye çalıştım. Muhteşem bir diksiyonu vardı her zaman. Ve çok şahane ve çok kibar bir kadın. Bir kere her şeyi bırakın, o kadar tatlı, o kadar düzgündür ki ben çok severim. Gördüğüm için de çok mutluyum. Pınar burada. Buraya gelmek ister misin? Emin misin? Yani güzellik görseydi biraz Türkiye. <laughs>
Pınar mükemmelliyetçidir biliyorsun her konuda.
Peki. Her zaman.
Evet.
Yani programa katılacağını bilseydi ona göre giderdi kuaförüne, makyajını ona göre <laughs> yaptırırdı.
Bir dahakine, bir
bilmez
Bir dahakine başka bir
dahakine
olur muyum?
programda Pınar Hanım'ı ayrıca uğurlayalım.
Seve seve, seve seve. Peki şimdi şarkıdan bahsedelim. Çok heyecanlıyım.
Tabii ki.
Birazdan dinleyeceğiz bu arada.
Evet.
Yani şöyle bir durum var işte, tam pandemi sürecinde girdim. Bizim şarkı tam böyle çıktı, stüdyoya girdim. Baktım 2-3 gün sonra pandemi <laughs> araya girdi maalesef ki. Ama tam bu süreçte de olsun 3 tane şarkı çıkardık biz tam pandemide. Ki bomba gibi bir giriş oldu bizim için. Çok güzel sonuçlar aldığımızı da düşünüyorum. Her şey çok güzel gidiyor. Tabii ki böyle tecrübeli bir ismin oğlu olarak çok güzel profesyonel bir ekiple çalıştık. Bu da benim için ayrı bir artı değerdi.
Vallahi dinleyelim mi hadi?
Dinleyelim mi?
Şu an bugün güzel bir şeyde aldık programa girmeden önce. 3 haftada 3 milyon tıklamayı geçti YouTube'da.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok yakışıklı.
Tebrikler.
Şimdi sesini falan ayrı konuşuruz ama Tunacan
Evet.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
çok çok yakışıklı.
Valla ben en çok şundan gurur duyuyorum. Yüreği yakışıklı Tunacan'ın. Yüreği yakışıklı.
En güzeli,
O
Yani
en güzeli.
kadar belli ki.
Ama yüreği olan bir babadan ve anneden geliyor. Aksi beklenemezdi.
ya insan böyle ortamlarda gurur duyuyor, mutlu oluyor ve konuşacak bir şey kalmıyor. Hayranlıkla onun konuşmalarını izliyorum, değil mi?
Çok başka bir duygu değil mi?
Ya
Çocuk çocuk
Çok başka bir duygu.
valla baba oğul birbirimize o kadar hayranız ki biz <laughs> genellikle.
öyle. Maşallah size.
Süper, ne kadar güzel.
Ay maşallah.
Nazar değmesin.
Maşallah. Allah nazardan korusun. Şarkıyı da Allah nazardan korusun.
Olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım dinleyelim mi?
Hadi dinle.
Süper.
Çok güzelmiş.
Çok teşekkür ederim.
Harika. Ne güzel bir şarkı.
Bayıldım, ne kadar güzel.
Ya vallahi çok emek verdik ve hani benim hep söylediğim bir şey var.
Ne kadar güzel bir şarkı.
Hep en iyisini arıyoruz biz babamla birlikte oturup toplantılarımızı yapıyoruz. Ki en çok içimize sindiği anda da şarkılarımızı çıkarıyoruz. Ben de biraz tabii böyle bir anneden gelince mükemmeliyetçi bir yapı bende de var.
Normal.
Sağ olsun babamla birlikte çok güzel bir planlamayla birlikte üçüncü şarkımızı da bu şekilde piyasaya sürdük ve gerçekten dinlenmelere bakıldığında
Bu şahane. Bir matematiği var ama bunun.
Harika olmuş.
Bak şu anda aklımda mesela. Sen bana söyle desen ikinciyi, ben neredeyse yani ezbere yakın bu işi söylerim. Bence bu işin matematiğini
Matematik zaten şarkı sözü bir matematiktir.
kesin.
Evet.
Onu iyi oturttuğun zaman terennüm derdik biz eskiden.
<laughs>
Terennümü kolay deriz.
Evet.
Nakarat kısımlarının çok çabuk dile dolanması gerekir. Onu hesapladık ve oğlumla birlikte yazdık sözleri de.
ortak yazdık şarkıyı. Yani benim küçüklüğümden beri zaten böyle hep şiir okuma merakım vardı. Kendim de şiirler yazardım ama tabii ki şarkı sözünün matematiğini böyle bir üstattan öğrenmek de bana ayrı bir şeref verdi. Onunla birlikte, sevgili babamla birlikte gerçekten çok keyifli bir şarkı çıkardığımızı düşünüyorum.
Çok güzel. Çok samimi
Harika bir şarkı olmuş.
Ya
Süper olmuş.
söylüyorum, süper.
gelen yorumlara da bakılırsa beğenildi, sevildi şarkımız ve ne mutlu bana ki
3 milyondan bahsediyorsunuz.
Evet.
Doğru mu?
3 milyondan
Tabii tabii.
3 hafta
bahsediyoruz, doğrudur.
Ne kadar? 3 hafta.
içinde yani,
Tam zamanını soracaktım ama.
O daha da olur.
İnşallah. Yani çok güzel bir gidişi var.
Daha gider.
Çok da mutluyuz şu anda.
Yolu açık olsun. Harika bir şarkı olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Onun öncesinde hazırlıkları iyi olan her şeyin, değil mi Üstad?
değil mi? Sonucu güzel. Ben her zaman oğluma şunu söylüyorum. Emek vermeden hiçbir şey olmaz.
Kesinlikle.
İşini yapıyorsan işini seveceksin, zevk alacaksın ve çok emek vereceksin. İnsanları farklılıklar bir yere getirir. Herkesin yaptığını yaparsan fark edilmezsin. Herkesin yapmadığı, herkesin düşünüp de dile getiremediği şeyleri sen dile getirirsen, anlatırsan işte o zaman başarı geliyor. Yani hepimiz bir şeyler yaşıyoruz. Herkes bir duygu yaşıyor. İnsanlar günlük konuşma sırasında kullandıkları kelimelerden şarkılar çıkar ama bunu fark etmiyorlar. İşte sen onlara yabancı olmayan şeyleri yakalayıp onların duygularını da kaleme alırsan onlar o şarkıyı kendilerinin duyguları gibi benim şarkım diye dinleyeceklerdir. Biz bunları yakalamaya çalıştık. Emek verdik. Emeksiz olmadığı gibi her zaman daha iyisine, daha güzeline. Ben de çok mutluyum şarkının gidişatından, yakalanan tıklamalardan memnunum. Ve gerçekten her satırı emekle yazılmış bir sözlerine baktığım zaman melodi zaten çok güzel. Emirhan Cengiz yaptı melodisini.
Ellerine
Süper.
Çok güzel, süper.
sağlık abimin de.
Onu da burada analım ve teşekkür edelim kendisine.
Analım.
Aranjeyi de aynı zamanda o yaptı. Şarkımıza emeği geçen herkese ben burada teşekkür ediyorum.
Herkese binlerce kez teşekkürler.
Öncelikle sizin emeğiniz ama bir şey daha söyleyeyim mi Üstad?
Buyurun.
Sahne de var.
Yani
Var var.
Var.
sadece söylemekle değil yani, yıllardır sahneye çıkıp şarkı söylüyormuş gibi sahne de var.
Çok çok iyiydi tabii tabii.
Bu da ayrı bir çalışmanın içerisinde mi yoksa doğuştan mı gelen bir şey?
Ya o çok büyük bir keyif aslında. Tabii annem ve babamdan ben öğrendim aslında sahne hayatını. Hep onları izleyerek geçti benim çocukluğumda.
Evet.
Ki ben hani hep küçüklüğümden beri ön planda olmayı seven bir çocuktum. Bundan dolayı seviyorum aslında. Daha maalesef ki dediğim gibi pandemide girdiğimden dolayı bir sahne yapma fırsatım olmadı. Fakat gelen teklifleri değerlendiriyoruz. Tüm hazırlıklarımızı tamamladık.
O zaman buradan duyurulur. Gelen tekliflerle ilgili, değerlendirmeyle ilgili.
Tabii. O bu sene başlar ya çok rahat.
Çok keyifli olacak.
Ben sana söyleyeyim 2-3 güne <laughs>
Başlar. Işığın var.
Çok keyifli.
muhtemelen bir.
Öyle denir ya değil mi Üstad?
Evet, ışığı.
Işığın var diye yani.
Çok ışığı, ha? Işığı var. Bak deminden beri düşünüyorum.
Işığı var. Işığı parlıyor.
Işığı var.
Ne mutlu bana ya. Vallahi bunları özellikle sizden duymak benim için ekstra bir onur
Işığı var.
Gözünün içi
oldu.
Üstad doğduğu
parlıyor.
Çok sağ olun.
an keşke işte benim yolumdan gitse ya da şarkı söylese diye bir geçmiş miydi içinizde? Ona göre bir yatırım yapıldı mı? Fark ettirilmeden o.
Valla ben doğumundan önce şöyle bir şey yaptım. Stresli olduğum günlerde annesinin karnını hiç okşamadım. Yani benim stresimi doğmadan önce alsın istemedim.
Ha.
Ben onu hep pozitif enerjiyle büyütmeye çalıştım. Sevgiyle büyütmeye çalıştım. Tunacan 15 yaşından sonra kendi kararlarını veren bir çocuk oldu. Yani biz Tunacan'ın istediği yönde hareket ettik. Mesela Tunacan hiç matematik sorusu yapmadan Yıldız Teknik Üniversitesi'ni kazandı. Çünkü matematikle ilgisi yoktu. Sosyal bir çocuktu. Gittiği okulda biraz ortaokul döneminde okul hep onu fen bilimleri, fen dalında başarılı olsun istedi ama Tunacan okulun da öğrencisi değildi.
Hı hı.
Orayı da kabul etmedi. Yani kendi kararlarını verdi ve kendi verdiği kararlarda yürüdü. Şimdi şarkıcılık konusunda evet Tunacan bu işi sevmeseydi, yapmak istemeseydi biz hiçbir şeyine karışmayacaktık. Çünkü hayat onun hayatı ve o mutlu olduğu bir işi yaptığı sürece hayat onun çok güzel geçecek. İnşallah biz ona destek olacağız, o da başarılı olacak.
Ailede eğitim ne kadar önemli?
Süper. Tabii ki, tabii ki.
Yani toplum bireyinin bir yerlere gelebilmesi için öncelikle bireysel ailedeki o kültür aşılamasıyla başlıyor.
Aynen. Bir de mutluluk çok önemli. Bak mutlu.
Kesinlikle mutluluk en önemlisi.
Mutlu.
Bu arada şöyle bir durum var, hani küçüklüğümde 12 yaşımda, 13 yaşımda yani gitmediğim matematik dersi, İngilizce dersi yoktu benim.
Evet.
<laughs> Sürekli hani o dallarım biraz daha zayıf diye oraya annemler tabii ki özel ders.
Annenler mi?
Yani <laughs> demek ki gittiğime göre ama senden de bir şey çıktı.
<laughs> Evet, evet.
Bir şey olmuş olmuş bir
Yani
Bir şey olmuş, evet.
itiraf edelim orada. <laughs>
O 12-13'ler biraz sıkıntılı geçmiş, ben onu anladım şu an.
Orada. Tabii canım her baba,
<laughs>
15'imden ya ben zaten ortaokuldan sonra dedim ki baba dedim ben kesinlikle hani yapmak istediğim şeyi tam anlamıyla yapacağım, yapmak istemediğim şeyi yapmayacağım.
her anne gibi.
Lütfen bu işi bana bırakın. Bilerek gidiyorum bu olaylara. Onlar da biraz araştırdı.
evet, 15 yaşında bunu söyledi.
Dedi değil mi?
Ya ondan sonra mesela benim bu üniversite sınavında tarihim full'e yakın. Türkçem, edebiyatım full'e yakın ama matematik yok. Yani çünkü yapmak istemedim.
Üstadı takip ediyorsun, onu anladık. Var mı peki böyle? Şu ismi de takip ediyorum, rol model olarak.
Artık son dakikalar şöyle bir toparlayalım.
Son dakikada.
Ya çok keyifli tabii ki babamı takip etmek çok benim için büyük keyif.
En çok hangi şarkısını seviyorsun mesela? Eskilerden ama. Bu sana yazdıklarıyla ilgili beraber yazdıklarını söyleme.
En çok ben Rüyalarda Buluşuruz'u çok severim.
Hmm.
Onun dışında klibinde oynamışlığım olduğundan dolayı Gülü Soldurmam şarkısı vardır Tuğçe
Hmm.
Evet.
Kandemir'in de okudu.
Annesine yazdığım bir sözdür o da.
Evet, evet, evet.
Bunlara vardı birkaç tane. Biz o dönemde hatırlıyoruz. <laughs> Güzel güzel vardı sözler.
Anneme yazılmış bir şarkıdır.
<laughs>
Onda oynadığım için ekstra bende çok büyüktür.
Ay ne güzel.
Zaten devlerin aşkı büyük olur gibi, fırtınalar gibi. Ya hangi birini saysam şu anda ötekine yazık olacak.
Daha ne olsun ki zaten hepsi, değil mi?
Ondan dolayı
Yani hangi birini sayacaksın? Hangi birini sayacaksın ama?
Tabii canım yani Aşkın abi bence Türkiye'nin yetiştirdiği en iyi şarkı sözü yazarlarındandır.
Yani.
kesinlikle.
Diğerlerine haksızlık etmemek için ben de birazcık daha başka bir yerdedir onu söyleyeyim.
Yardım.
Hani diğer üstadlar da hani kusura bakmasınlar ama Aşkın Tuna benim için çok başkadır. Tunacan'ın ilk ismini duyduğum zaman dedim ki şahane bir isim seçmişsiniz. Tunacan Tuna ne kadar güzel bir isim dedim.
Ne kadar güzel.
Ve bu senin için aslında gerçekten parlayacak bir isim olacak.
Ya ama ondan da ben az çekmedim, hiç sormayın.
O zaman bile emindim. Çok güzel isim.
Çünkü İngilizce'de Tunacan aslında ton balığı konservesi anlamına geliyor. Tuna Ken.
<laughs> Evet, evet.
Aa doğru, hiç o aklıma gelmedi.
Şimdi bizim anne tarafı da Selanik göçmeni, Selanik Türk'ü. Atıyorum Yunanistan'a gittiğim zamanlarda hep böyle gülüyorlar ismimle, dalga geçiyorlar, <laughs> şey yapıyorlar. Ondan dolayı ben bu ismin aslında şeyini de çektim, hani dezavantajını da çektim ama
Ya süper.
Yok, çok güzel bir sahne ismi gibi.
bir tane Tunacan var. Bundan dolayı da çok mutluyum.
Tunacan Tuna.
Tunacan Tuna daha ne olsun.
Zaten sanatçı ismi olsun diye ben düşündüm onu.
Belli. <laughs> Hazırlıklar,
Çok düşünerek koyduğum bir isim.
Evet evet, ben ilk duyduğumda söylemiştim hatta gerçekten ileride çok net böyle şarkıcı olabilecek bir isim diye de yorum yapmıştım.
yatırımlar baştan başlamış.
Bak dün gibi aklımda 20 sene geçti ama ben unutmadım, ismin öyle bir isimdi.
Böyle bir ileri görüşlülük de görülmemiştir o zaman sizdeki.
Süper. Vallahi bak o zaman ben de yeni sunmaya başladım ya programları, oradan <laughs> muhtemelen olmuş. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Birazcık sarktığımız için acele ediyorum. Çok özür dilerim. Ayağınıza sağlık. Her zaman bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz valla.
Asıl biz de sizlere teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık.
Kendi evimizde gibi bir program yaptık. O kadar samimi, o kadar güzel bir programdı ki Tunacan da ilk programlarından birisi oluyorsunuz.
Çok uğur getirelim sana.
Uğur geleceğine de
Uğur getir.
İnşallah
inanıyoruz.
Şanslar uğurlar gelsin.
vallahi çok teşekkür ederim. Zaten öyle bir pozitif enerji aldım ki öyle de olacağına eminim. Çok sağ olun.
Yolun açık olsun, ışın diyorum.
Tamam. Yine bize geleceksin, tamam mı? Herkes
Tabii ki.
Tabii ki.
peşinden koşarken sen diyeceksin
<laughs> O
<laughs>
ki biz o da burada.
iş bende.
Evet.
Hiç merak etmeyin, o
Biz şimdi onun
<laughs> Söz.
iş bende. Sözümü
Söz.
garantisini alalım
aldınız şu
Bak sana
sözümüzü.
anda.
güveniyorum.
Tamam, anlaştık.
Süpersin. Ve efendim şahane konuklarımız vardı bu dakikalarda. Programımız tüm hızıyla devam ediyor.